Bugünkü dersimiz iman rükünlerinden birini işleyeceğiz yine. Şimdi dediği gibi bizim iman, yani iman ediyoruz, iman, ey iman edenler iman edin diyor Allah Azze ve Celle. Yani iman aslında dedik ya, hep önceden konuştuk, kazanılmış bir olgu değildir. Değil mi? Tahkikattır. Araştırırsın, araştırırsın, araştırırsın. Bir gün işte bir konuda takılırsın, bir iman rüknünde. Bu takıldığın konudaki bir sual, bir vesvese. Nasıl gelir vesvese? Dedik ya şeytandan gelir. Herhangi bir izlediğiniz belgeselden, filmden değil mi? Belgesellerde Allah söylenmiyor aşağı. Onlar tabiat anaya veriyor. Veya internette bir video veya sınıfınızdaki bir ateist. Ya bugünkü izahatını yapacağımız şey meleklere imanda neyiz yani? Neye iman ettik biz, değil mi? Kardeşim meleklere iman ediyoruz ama bir tane inançsız bir kardeşimiz gelse ya yani sizin iman rükünlerinde işte ahiret, değil mi? Bu kardeşe bizim ahireti akli iktiza anlatmamız lazım. Diğer bir iman rüknü melekler. Yani burada ben sordum, siz cevap verdiniz, vermeniz önemli değil. Bir gün bir ateist geldi sordu, cevap verip vermeniz yine önemli değil. Öldüğünüzde şeytan o sekerat anında kardeşim hani meleklere iman etmiştin de hani nasıl iman ettin? Orada işte annem babam iman etti diye iman ettim geçmeyecek, değil mi? Orada kaybettiysek bitti. Bütün dünyadaki meşgalelerimiz, okul, iş, gelecek, değil mi? Oğlum okuluna da çok dikkat et. Sonsuz ahiret varken tabii ki de biz eğitim hayatımıza önem vermek zorundayız ama bunları halletmemiz lazım. Yani sizin oksijen almazsak nasıl ölüyoruz dünyada? Bu oksijen gibi bir şey bu. Bu olmazsa hayat memet meselesi derler ya, çok önemli. Bu hayat memet meselesi bir uhrevi bir mesele. Sonsuz ilgilendiren mesele. O yüzden meleklere iman et, biz iman edenler için çok önemli bir konu. Çünkü biz neden iman ettiğimizi kendimize söyleyelim ya. Kardeşim ben meleklere iman ettim ama neden iman ettim yani? Allah melekleri kainata yaratmış, iman etmemizi istemiş. Şimdi bize bir akıl vermiş. Allah hiçbir hayvana meleklere iman et diye bir şey sorguda bulunmayacak. Veya bitkilere. Böyle bir sual olmayacak. Yani hayvan öldüğünde kabirde işte Hünkâr Nekir anlat bakalım iman rükünleri denmeyecek buna. Çünkü hayvan da onu bulacak, onları sorgulayacak bir beyin, bir akıl yoktu. Bütün kainattaki dedik ya önceki derslerde de varlıklardan bizi ayıran en büyük özellik akıl. Biz aklı kullanmak zorundayız. Aklını kullanan insan doğru vicdani ve kalbi şekilde bu bilgilere ulaşabiliyor. Ama dedik ya bu asırda kalbiyatla ilerleyemediğimiz için bizim aklımızı da doyurmamız lazım. Çünkü öyle bir vehim geliyor ki, yani benim bundan bir üç dört sene çalıştığım bir otelde bir tane kardeşim meleklere iman rüknünden işte Yunan filozofların bir iki şeyini okumuş. Orada işte melek resimleri falan görmüş değişik. Demiş böyle bir şey yaratılamaz. Yani böyle ne kadar değişik varlıklar İslamiyet'ten çıkıyor ve inançsız şu an terste dava gidiyor İslamiyet'e karşı. Elinde hiç bulgusu yok, hiçbir kanıtı yok. Yani aslında akli düşünse bir insan, değil mi? Yani Cenab-ı Allah melekleri bize gösterebilirdi veya şurada uçan atlar geçebilirdi. Haşa çok zor bir şey değil ki. Güneşi hiçbir kuvvet uygulamadan orada tutuyor. Yıldızları hiçbir kuvvet uygulamıyor. Yani bir melek yaratmaktan haşa aciz mi? Değil. İstediği türde, varlıkta, maddede yaratabilir. Ama işte insan bu asırda maddeye bakıyor ya, her şeyi maddede arıyor. Benim her şeyi öyle diyor bir tane kardeş.
Görmem lazım ya da göster diyor bana. Ama melekler bölümünde bugün iki, yani meleklerin yaklaşık yirmiye yakın kanadı var da ben Risale-i Nur'dan yirmi dokuzuncu söz. Çok kısa bir on sayfalık bir yer. Dediğimiz gibi yine biz sadece okyanustan suyu alıyoruz, böyle buraya serpiyoruz. Ki açlığımızı hissedip de gidelim okyanusa bir bakalım. Çünkü Allah'ın ilmi sonsuz. Bu eserler, bu gördüğünüz kırmızı kitaplar Kur'an-ı Azimüşşan'ın, yani bin dört sene indi Kelamullah'ın kıyamete kadar gidecek olan döneminde Kur'an'ın bu asra bakan yönü. Bediüzzaman Hazretleri bu asra bakan yönünü Kur'an'dan alıp anlatıyor. O yüzden neden, neden, neden işte ateizmin cevabı nasıl buradan çıkıyor? Bu asırda olduğu için. Bu asırda istenildiği için isteyebilen de Cenab-ı Allah gönderdi. İki delilini işleyeceğim Allah izin verirse. Birincisi hayat. Üstad Hazretleri bir küçük bir örnek veriyor. İki tane gönüllü alayım ben. Ee, Nusret'le Ufuk. Tamam mı? Seni almayacağım. Şimdi betimleme amacıyla. Yani bir gün bir kardeşiniz size sorduğunda veya kendi kendinize harbiden de melekler var mı ya? Hani hiç de görmedik. Değil mi? Daha önce hiç melekleri gören var mı gözüyle? Ben YouTube'da bir kere görmüştüm öyle. Beyaz parıltılar vardı. Demişler meleklerin işte gözüktü falan. Kabe'nin önünde melekler gözüktü. Binlerce altına yorum. Allah Allah, çok subhanallah, Allah nelere kadirsin falan. Cenab-ı Allah'ın adetullah buna izin vermiyor. Melekleri biz göremeyiz gözle. Biz göremeyiz. Çünkü bizim dedik ya bu aslında maddeye o kadar aşığız ki her şeyi. Yani bir şeyi görmememiz onun olmadığına delil değildir diye bir kaide var. Biraz önce çay içtik değil mi? Çayı yapan kardeşi burada birçoğunuz görmediniz değil mi? Çay arkada yapılıp geldi. Şimdi bu o çayı hazırlayan adam olmadığına delil olur mu? Onu görmüyoruz. O var değil mi? Melekleri de bizim görmediğimiz onun olmadığına delil değil. Üstad çok kısa bir hikayeyle meleklerle varlığını akli olarak oturtturacak. Küçük bir örnekle de hikmetlerini anlatacağım, bitireceğim inşallah. Ufuk'la Nusret'i seçtik. İki adam, biri bedevi vahşi, biri medeni. Yani sen bedevi vahşi ki benziyor simaya zaten. Nusret de medeni kardeşim, hiç konuşmuyor zaten elhamdülillah. Aklı başında olarak arkadaş olup İstanbul gibi haşmetli bir şehre gidiyorlar. Bu iki kardeşim haşmetli İstanbul gibi bir şehre gidiyorlar. O medeni muhteşem şehrin uzak bir köşesinde pis, perişan küçük bir haneye, bir fabrikaya rast geliyor. Değil mi? Nusret İstanbul'un girişinde küçük bir haneye, bir fabrikaya rast geliyor. Görüyorlar ki o hane amele, sefil, miskin adamlarla doldur. Acip bir fabrika içinde çalışıyorlar. O hanenin etrafı da zihruf ve zihayatlarla doldur. Fakat onların medarı tayyüşü, beslenme şekilleri ve hususi şeriat hayatiyeleri vardır ki onların bir kısmı akulün nebat, otlarla beslenen, yalnız nebatat ile yaşıyorlar. Diğer bir kısmı akulü semektir, balıktan başka bir şey yemiyorlar. Değil mi? Bir girdiler baktılar bir tane İstanbul gibi büyük bir şehrin daha girişinde küçük bir kulübe var, açtılar, içeride inanılmaz varlıklar var. Binlerce. Bakıyor kimisi balıkla, kimisi otla besleniyor. Orada bir işleyiş var. O iki adam bu hali görüyorlar, bakıyorlar ki uzakta binler müzeyyen saraylar, asi kasırlar görünüyor. O sarayların ortalarında geniş tezgahlar ve müsvetli meydanlar var. O iki adam uzaklık sebebiyle veya göz zayıflığıyla veya o sarayın sekenlerinin gizlenmesi sebebiyle o sarayın sekenlerini o iki adama görünmüyorlar. Şimdi İstanbul'a doğru bakıyorlar. Muhteşem saraylar var. Ali kasırlar var.
Ama oradaki yaşayanları göremiyorlar. Şimdi Ufuk diyor ki kardeşim diyor yani oralar diyor boş. Şimdi Nusret de diyor ki ya diyor bak şehrin girişinde pis küçücük bir hanede binlerce varlık fabrika şeklinde çalışıyorken o kadar büyük bir şehir, o kadar haşmetli, o kadar büyük saraylar nasıl boş olur? Yani görmüyor olman diyor onların olmadığına delil değil. Şimdi burada hikaye birazcık daha uzun, izahatını yapayım. Bu İstanbul denilen şehir bir kainat, bizim şu an yaşadığımız alem. Bu küçük hanede insanlar mesela iki kardeşim gidip gördüğü hane dünya. Uzaktan baktıkları saray, güneş, yıldızlar, o semavattaki diğer menziller. Şimdi biz oraya bakıyoruz. Değil mi? Mesela uzaya bakıyor adam mikroskopla, bomboş. Yani dünyayı, bunu nasıl bakacağız ama Allah'ın hakim sıfatı, yani hikmetli iş yapan. Dünyayı milyarlarca varlıklarla dolduran, şu an bu odada bakteriler dolu değil mi? Temizliyoruz ama bakteriler geri gelmişler, dolu. Bakıyorsunuz burada gaz var. Değil mi? Burada mesela biri çıktı dese kardeşim ben gazı görmüyorum, yok. Burada gaz olmasa misal biz yaşayamıyoruz. Bizim solunumumuz gazla olduğu için gazın olmasını iktiza ediyor. Bakteriler de var. Bakteri nasıl görebiliriz? Mikroskop getirmemiz lazım. İşte her şeyin bir gözlüğü var. Şimdi kainatın dışındaki ve kainatın içindeki, dünyanın dışındaki alem, uzaydaki var. Uzayda hayat var mıdır? Uzaylı. Bakıyoruz bomboş ya güneş, Satürn, gezegenler, galaksi bomboş. Yani hatta ateistlerin de bu meşhurdur. Dünyayı böyle küçücük küçücük yaparlar. Lan koskoca galaksi he, bizim için yaratıldı bütün galaksi derler. Şimdi gaye itibariyle bir bakım evet insanoğluna bakıyor ama o galaksi bomboş değil. Sadece insanlar yok. Nasıl yok kardeşim? Küçücük dünyaya, küçücük toprağa al bir eline bir avuç toprak. İçinde bakteriler, solucanlar, karıncalar, oraları bütün kainat. Efendimiz diyor ki bir dört parmak kadar boş yer yok diyor semavatta. Aleyhisselatü Vesselam. Ne kadar büyük bir iddia. Hiç boş bir yer yok diyor. Her yer zişurlarla dolu. Bizim görebildiğimiz ne? İnsanlar, hayvanlar, bitkiler. Değil mi? Diğer varlıkları göremiyoruz. Uzaya baktığında da oradaki dünyadaki yaratıcı yarattığı için orayı da orayı da boş bırakmıyor hikmetinden dolayı. Ama ne oluyor? Biz onları göremiyoruz. Maddelerinden ve kendi varlıklarından cihette gözükmüyorlar. O yüzden uzayın dünya niyetiyle baktığında küçük bir dünya, küçük bir hane ve full dolu, uzay bomboş ama bu dünya nazaran çok büyük bir kütle. Demek ki orada varlık olması iktiza ediyor. Cenab-ı Allah'ın hakim sıfatından dolayı. Zaten Cenab-ı Allah'ın hakim sıfatını oturtturun. Yani Allah nasıl hikmetli kardeşim? Bütün kainatta elinize ne alırsanız alın. Hangi madde, hangi eşyayı alırsanız alın, Cenab-ı Allah'ın hakim sıfatı iktiza ediyor. Ka- kainatı, galaksi öyle bir hikmetli yaratmış küçük bir atomdan. Dedik ya, atomun elektron protonların dönüşünden başlayarak bütün galaksilerin dönüşüne kadar. Hepsinde inanılmaz bir hikmet var. O hakim sıfatı iktiza ediyor ki dünyada bu kadar hayat yara, hayatlar varlık yarattıysa uzayda da yaratmak zorunda. Hakim sıfatı. İkinci bir delil ise Ender malzemeyi getirir misin kardeşim? Vallahi Allah razı olsun Enes kardeşimle Oğuzhan kardeşim annesi gönderdi. Solarsa biz bizim için sıkıntı olur. O yüzden hızlı bir şekilde yapalım. Yani biz bu kainat kitabını okumaya geldik. Şimdi hikmetli bir yazar düşünelim. Çok hikmetli iş yapan bir yazar. Düşünsenize yani kimse okumasın diye bir kitap yazıyor. Yani ne kadar hikmetsiz bir iş olur. Çok büyük hikmetli resimler yapan, çok büyük bir sanatkar kimse gelmesin diye bir sergi açıyor. Sergi neye iktiza eder? Seyircileri, değil mi? Mesela hikmetli iş yapan bir fabrika düşünelim. B M W fabrikası. Bunun iki bin on yedide arabalarını gösterecek bütün dünyaya. Kameralar olduğunu düşünmeyin. Bunu ne yapar? Misal bu teknoloji bu kadar gelişmeseydi en merkezi yerde açar gösterir. Düşünsenize gidiyor Belgrad ormanlarına, kimsenin olmadığı yere fabrikada açıyor, arabaları oraya koyuyor.
İşte seyircide kimse de yok. Ulan kimse gelmedi acaba. Değil mi? Ne kadar mantıksız, hikmetsiz bir iş olur. Çünkü B M W işte ekonomisiyle, grafikleriyle baktığında çok büyük iş yapan bir mühendisleri var. Bu adamlar hikmetli iş yapıyor. Ne yapıyorlar? İşte büyük metropollerde, Türkiye'nin büyük şehirlerinde, merkezi yerlere arabalarını koyacak reklamlar. Çünkü niye? Seyirci olması lazım. Şimdi kainat çok büyük bir sergi, çok büyük bir kitap. Bu kitabı bizim okumamız isteniyor. Cenab-ı Allah bizi o yüzden yarattı. Bu kainatı okuyabilmemiz için bizim bir gözlüğe ihtiyacımız var. Ama öyle bir gözlük ki, yani şu an normal gözlüklü kardeşlerimizin olduğu gibi gözlük değil. Kainatı okuyabileceğimiz bir gözlük. Misal şu çiçeğe baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani farklı bir şey gören var mı? Normal bir çiçek değil mi? Allah'ın isimleri görüyor Ender çünkü biraz önce konuştuk. Bana bir tane buradan cidden kardeşim ben burada kainat kitabını olarak okumak istiyorum deyip şuradan bir tecelli gören var mı? Değil mi? Musavvir. Bunun için yaratıldık. Şu çiçekteki fiiliyatı, sizdeki fiiliyatı, güneşteki, yıldızdaki, dağdaki, topraktaki, kainattaki bütün fiiliyatı görmek için yaratıldık. Kainat kitabını görmek için yaratıldı bu gözler. Harama bakalım, dünyadaki programlar, maçlar, televizyonda izleyelim diye yaratılmadı. O yüzden göz davacı oluyor diğer tarafta. Diyor ki ya Rabbi kainat kitabını okuyabilecek bir ilim ona gönderdiğin halde Kur'an-ı Azimüşşan o onlara bakmadı, önem vermedi, okumadı. Çiçeğe, o ağacı, bu çiçekten gidelim. Bunu sadece yeşil, toprağın üstüne çıkmış bir varlık, bir cisim olarak gördü. Ama bunun içinde, bu şu an gördüğünüz çiçeğin üzerinde otuzdan fazla Allah'ın tecelliyatı var. otuzdan fazla. Ne oluyor? Allah'ın esmalarını bir aynelik yapıyor bir nevi. Bize göstermeye çalışıyor. Çünkü bu da onun için yarattı. Onun için seviyor. Allah'a karşı diyor ki ya Rabbi bir mukabele varlığıyla ben seni insanlara temaşa ettirdim. Gösterdim. Nasıl gösteriyor? Şimdi bu toprak mesela şunu alalım. Bu bir tohumdan, küçük bir tohumdan geliyor. Atıyorsunuz toprağa. Toprağın içinde yani bir makine gibi düşünün. C N C makinesi daha önce gören var mı bilmiyorum. C N C makinesi bir parçayı attığınızda onu makine işler programlara göre istediğiniz parçayı size verir. Şimdi toprağın içinde bir C N C makine olması lazım ki muazzam şekilde ağaçlar, meyveler, sebzeler bütün insanlığa yararı sağlayan şeyler çıkarıyor bize. Açıp kazıyorsun toprağı, içeride hiç mühendis yok. İnanılmaz bir şey ya. Subhanallah değil mi? Hiçbir akli varlık yok içeride. İşte bir açıyorsun küçük küçük adamlar var, koşturuyorlar, birileri not alıyor. Kardeşim elmayı çıkarmamız lazım hadi. Yok. Bomboş içi. Nasıl yapıyor bu bunu? Yani ateizm, deizm veya Allah'ı kabul etme buna ne diyor? Toprağa mı vereceğiniz? Eğer toprağa veriyorsa bu gericiliktir. Eğer bunu toprak yaptı diyorsan bunu bilimle, ilimle, akılla hiçbir alakası yok. Katiyen gericilik oluyor. O zaman diyeceksin ki bunu o kör, akıl, şuuru olmayan bir toprağa yaptıran çok büyük bir ilim ve kudret sahibi bir zat var. Öyle bir zat ki o topraktan çıkardığı bu bitkiyle bütün kainatla alakadar ediyor değil mi? Bitkinin güneşle alakadarlığı var. Havayla, suyla, insanla, hayvanla, herkese alakadarlığı var. Demek ki bunu yaratan zat, bu toprağa bu eğitimi veren zat, bütün kainatı yaratan zattır. Şimdi on beş tane falan olduğu için ben de ezberleyemedim. Hakkı ziyade kağıttan okuyarak burada çiçeğin üstündeki Allah'ın fiiliyatlarını okuyacağız. Topraktan çıkması, tohumun tohum, toprağın içinden çıkış şekli Allah'ın bahis sıfatına bakıyor. Diriltip çıkartan. Yani biz yolda yürürken bir fidan gördüğümüzde, çıkmış kafasını çıkarmış tohum gördüğümüzde direkt bu saatten sonra inşallah ya Rabbi senin bahis sıfatını gördüm. Değil mi? Tik, tamam, bir tane doğru iş yapmış olduk işte. Değil mi? Mesela bu burada kalsın. Bir hayvanın, bir tavuğun kaybedeceği tek şey canı olduğu halde civcive saldıran köpeğe atlaması Cenab-ı Allah'ın küçücük bir hayvandaki rahmet tecellisidir. Anneye öyle bir rahmet yüklemiş ki, değil mi? Düşündüğünüzde ulan dünyada beni annemden başka seven yok. Hele haram sevda da varsa bir ayrılıyor, anneye gidiyor insan. Annem beni seviyor, değil mi? Allah anneye öyle bir sevgi vermiş ki, baba öyle bir sevgi vermiş ki. Düşünsenize o O cüzi, onun külliyatını düşünün. Allah'ı tanımayanlar işte haşa ve kella onu gaddar, adaletsiz, merhametsiz biliyor. Annesini merhametli, o merhameti ona veren o. Cüziyattaki külliyatı düşün. Sıfatı göreceğiz yani. Bir tavuğun ite atlamasından, köpeğe atlamasından biz Allah'ın orada rahmet sıfatını görmek zorundayız. Çünkü bu akıl şuradaki onun için verildi. Çekirdeğin yarılması Allah'ın falik sıfatına bakıyor. El falik. Rengarenk boyanması. Şimdi baktığın zaman dünyada binlerce çiçek var. Mesela bunun elimizde malzeme bu olduğu için. Bu rengarenk olmasa da tek renk. Bu da bir sonuçta renk sayılır. Gönül isterdi çatafatlı böyle bir orkide falan getirelim ama güç yetmedi. Rengarenk boyanması Allah'ın mülevvin sıfatına bakıyor. Süslenmesiyle müzeyyin, değil mi? Süslü bir şey bu. Yani bu normal Allah yaratabilirdi yani. Göz, göz nazarına dikkat etmeyecek dümdüz otlar hep. Ama öyle yapmıyor Allah. Ne yapıyor? Galaksilerin üstüne yıldızları koyuyor ki süs olsun diye kainat. Öyle çiçekler yaratıyor ki o kadar bizi sevdiğini göstermek istiyor ki. Papatyaları açtırıyor, gülleri açtırıyor. Değil mi? Geçen dedik bir kıza helal diyelim. Helal bir kıza bir gül aldığında onu sevdiğini düşünüyor. Mesela Cenab-ı Allah bütün kainatı güllerle sermiş. Papatyalarla sermiş. Bize gösteriyor onu sevdiğini. Görmemizi istiyor onu sevdiğini. Hayat sahibi olmasıyla bu bir bakıma hayat sahibidir bu gördüğümüz arkadaş. Muhyi sıfatını gösteriyor Allah'ın. Muhyi, el muhyi. Şekliyle musavvir ve bayis. Beslenmesiyle bu suyla besleniyor. Güneşten alıyor. Değil mi? Topraktan suyla beslenerek Allah'ın Rezzak, Kerim, Münim ve Rahim. Değil mi? Diğer çiçeklere benzemesiyle bunun gibi mesela bunun türünden yüz tane daha çiçek olduğunu düşünün. Bu mesela dünyada eşsiz bir çiçek değil. Ucuzlarından aldık. Yani bundan var. Diğer çiçeklere benzemesi de Vahid, Ehad ve Fert isimlerini Allah'ın tecelli ettiriyor. Tek başına hiçbir şey yapmıyor. Durduğu yerde toprağın üstünden çıkıyor, sadece tecelli ettiriyor. Çünkü bunun için yaratıldı. O bunu yapmış olduğundan şu an çok mutlu. Mesela Üstad diyorlar bir kelebek bir günlük yaşayışında, yani Cenab-ı Allah bunu niye yaratıyor? Şimdi kelebeğin nazarından baktığında bir günlük ömrü var ama o kadar büyük bir iş yapıyor ki o üstündeki desenlerin, o üstündeki muhteşem mekanizmasıyla Allah'ın çok büyük sanatlarını gösteriyor. O onun için zaten hani mesela insan Allah'a kul olunca mutlu oluyor. Gayesini yapınca mutlu oluyor. Kur'an lafzını duymuşsunuz videolarda, YouTube'da falan oluyor. Yabancı ülkelerde iş, İslam dinlerinde Kur'an okutuyor, Kur'an dinletiyorlar. Ne düşündü ya diyor, içim çok rahatladı. Fıtrat aşık çünkü. Fıtrat onu bekliyor, onu buluyor. İşte açtığın Kur'an okuduğunda ruhunuza işliyor bu. Aynı onun gibi bu çiçek de bize bu sıfatları iktiza ettirdiğinde onun hoşuna gidiyor. Yaratılmasıyla bu çiçek halık, ölümüyle mümit, birçok menfaatinin bulmasıyla hakim. Mesela en büyük menfaat diyelim bize karşı. Değil mi? Buradaki kirli gazları topluyor, bize oksijen veriyor. İşi bu yani bir bakıma. Yani çiçek bizi yaşatmaya çalışıyor şu an. İşi gücü bırakmış. Paso diyor ki ben diyor insanoğluna hizmet etmem lazım. Karbondioksit çekiyor, oksijen veriyor. Çekiyor, oksijen veriyor. Ve temizliği ismiyle çok temiz bu gördüğünüz gibi. Allah'ın Kuddüs sıfatını. Kainata bakan bunu zaten görüyor. Belgrad ormanlarına gidin. Böyle hiç uzaktan insan girmemiş. Yani bir eve, öğrenci evine girdiğinizde ne kadar temizlese temizlesin çocuk bir pislik içerisinde oluyor yani. Ama ormana kimse girmiyor. Hiç insan girmemiş. Mesela annelerimiz girmemiş. Annem mesela geliyor yılda bir falan. Temizliyor, ev pak oluyor. Bir seneye kadar gidiyoruz öyle. Ama ormana kimse girmediği halde hiçbir e, pislik şeyi yok. Tertemiz, pak. İşte bu ne? Allah'ın Kuddüs sıfatı. Yani bunu niye dedim? Bunu meleklere nasıl bağlayacağız? Az daha unuttum. Kağıttan bakınca oradan buraya çok odaklanınca gitti kafamdan. Bu kadar ismi okuduk. Bu olayı bir de şimdi melekleri imana bağlamamız lazım. Şimdi insanlar bu isimleri okuyabilecek kabiliyetteler mi? Değil mi? İnsanlarda bu kabiliyet var. Evet, bu odadaki Ben de dahil şahsım nefsimle beraber. O şu an trak diye okuyamıyoruz. Tabi Allah'ın esmalarını öğrenince, Allah'ı tanıdıkça, Allah'ın imanını öğrendikçe tabi bitkiden, işte kameradan, bardaktan, her yerden Allah'ı görmeye başlıyor kul. Diyor ki yani şu bardağı dedi ya Eşref, sanat sanatkarı icap eder. Kendini görüyor. Kardeşim bu bardağı biri yapmış yani. Porselen kendi kendine şılak bulak olup bak önüme gelmedi. O zaman benim de bir yapıcı var. Allah'ın halık sıfatını, yaratıcılığını gördü, halk etti beni. Bizim de bu ilimleri öğrenip bunu tanımamız lazımdı. Ama Cenab-ı Allah yine hikmetsiz iş yapmayacağı için bunları katliyen tanıyan varlıklar yarattı. Diyeceksin kardeşim biz ilimle bunu öğreniriz, ne gerek var? İnsanların giremediği yerlere nasıl o zaman? Mesela deniz altında, okyanuslarda insanların daha ulaşamadığı basınçtan dolayı yosunlar, değişik hayvanlar var. Bunlar üstlerindeki esmaların okunması için yaratıldı. O esmaların bir görmesini, o serginin seyirci olarak biri tarafından gözükmesini istiyor. Dedik ya sergi seyirci iktiza eder. Demek ki bizim giremediğimiz yerleri görecek, Allah'ı her saniye tesbih edecek. Ya Rabbi ne kadar büyük bir sanatın var, ne güzel yaratmışsın diyecek. Zatları iktiza eder, uzayda dahi. Ama işte bak oradaki eserleri görüp Allah'a iman edecek. Ya Rabbi sanatın muazzam, Subhanallah diyecek varlıkların olması iktiza ettiği için Cenab-ı Allah melaikeleri yarattı. Bir hakikati. Yani bu sıfatların kainat kitabının okunması, kitabın yapılması, bu kitabı yapan zat bu kitap okunsun diye yaptı. Basılıyor şu an. Mesela Diyanet bunları patır patır basıyor. Niye basıyor? Okunması için. Kainat kitabı da okunması için yapıldıysa onu okuyacak varlıkları iktiza ediyor. Tamamıyla okunması. Çünkü eğer hikmetsiz bir zat olsaydı evet sadece insanlar, cinler yetecekti buna. Kardeşimiz ilmini alalım okuyalım. Bak Bayis, Hakim, Rahman, Kerim ama hikmetli bir zat. Tam okunmasını iktiza ediyor. O yüzden meleklerin varlığı buradan da diğer işte on beş yirmi kanıttan da kanıtlanabiliyor. Meleklerin neden yaratıldığı ile ilgili. Mesela hakikaten öğrendik, imanımız Allah'ın izniyle birazcık daha arttı. Melekler neden var? Şimdi bunu küçük bir e, anekdotla, rivayetle anlatayım. İnşallah o zaman bitireceğim. Azrail aleyhisselam Allah azze ve celle diyor ki beni diyor insanoğulları sevmeyecek diyor. Çünkü ben diyor onları sevdiklerine alıyorum ellerinden. Değil mi? Azrail ölüm meleği. Yani insanlar Azrail'den bunu bileceği için Azrail aleyhisselam öyle diyor Allah'a. Allah azze ve celle diyor ki ben senle insanlar arasında diyor hastalık, musibet gibi perdeler koyacağım. Değil mi? Bir trafik kazası oluyor. Hiç gördüm yani trafik kazası olduğuna insan ağlıyor. Ya Azrail niye böyle yaptın demiyor kimse. Orada perde oluştu. Azrail'e laf gitmesin diye perde oluşuyor Azrail'in varlığından dolayı. Peki Azrail niye yaratıldı? Çünkü insanoğlu nankördür diyor Allah Azze ve Celle. Ölümün arkasındaki merhameti, hikmeti göremediği için haşa Azrail yaratılmasaydı Ya Rabbi sen niye aldın benim babamın canını diyecekti. Allah'a dil uzatacaktı. Görmüyor ki arkasını. Değil mi? Toprağa tohum çıkıyor. İnsan da toprağa giriyor değil mi? Toprağa giriyor ve ahiret kapısına geçiyor ondan sonra. Eşimin anlattığı gibi. Bitki de öyle. Toprak bir bakıma kapı gibi yani harbiden de öyle. Şu an açıldı. Ya adam toprağa girince diyor ki yok oğlum öyle bir şey yok. İşte perde yapıyor Allah melekleri. Bir şeyleri anlayalım, idrak edelim diye makamından dolayı. Allah rızası için El Fatiha.